Merhaba, kaynaklarına özel olarak hazırladığımız bu kapsamlı incelemeye hoş geldin. Bugün atomun tam kalbine iniyoruz, çekirdek fiziği ve radyoaktivite.
Oldukça heyecan verici bir konu, evet.
Elimizdeki materyallerde bayağı iyi, fizik öğretmeni Hacı Veli Torun'un katkılarıyla hazırlanmış ders notları ve alıntılar var.
Evet, oldukça net ve anlaşılır kaynaklar gerçekten.
Konu biraz yoğun tabii ama amacımız buradaki en önemli bilgileri, hani o şaşırtıcı detayları ayıklamak, bu gizemli dünyayı birlikte anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle. Temelden başlayalım istersen.
Başlayalım. Her şey aslında on dokuzuncu yüzyılın sonunda e, beklenmedik bir keşifle başlıyor, değil mi? Wilhelm Röntgen.
Evet, bin sekiz yüz doksan beş, X ışınları.
Aynen, ne olduğunu anlamadığı ışınlarla uğraşırken bir bakıyor ki bu ışınlar maddeden geçebiliyor. Hatta kemiklerin görüntüsünü falan çıkarıyor.
Müthiş bir tesadüf aslında ve tabii tıp için bir devrim.
Kesinlikle. Ama bu keşif başka bir merakı da ateşliyor sanki.
Öyle oluyor. Hemen ardından bin sekiz yüz doksan altıda Henri Becquerel. O da fosforesans, yani bazı maddelerin ışık aldıktan sonra ışımasıyla ilgili çalışıyor.
Evet.
Ama bir bakıyor ki uranyum tuzları hiç ışık almadan kendi kendine durduğu yerde e, fotoğraf plakalarını karartan görünmez ışınlar yayıyor.
Yani dışarıdan bir etki yok, tamamen kendiliğinden.
Aynen öyle. İşte bu radyoaktivitenin ilk fark edilişiydi. Bir maddenin içinden gelen bir enerji.
Vay canına. O zamanlar atom dediğin bölünmez, değişmez sanılıyordu. Bu fikirleri bayağı sarsmış olmalı.
Hem de nasıl? Atomun içinde bir şeyler olduğu anlaşılıyor yavaş yavaş.
Peki bu kendiliğinden ışımaya isim veren kim ve bunun kaynağının atomun ta kendisi olduğunu kim anlıyor?
İşte orada sahneye efsanevi bir çift çıkıyor. Marie Curie ve eşi Pierre Curie.
Aa evet, Curie.
Bu gizemli alaya radyoaktivite adını veren Marie Curie, birlikte inanılmaz bir sabır ve çabayla tonlarca uranyum cevherinden eee, çok daha radyoaktif iki yeni element ayrıştırmayı başarıyorlar: Polonyum ve radyum.
İnanılmaz bir iş gerçekten.
Ve bu çalışmaları şunu net olarak gösteriyor. Radyoaktivite kimyasal bir bağ olayı falan değil. Bu atomun çekirdeğinden gelen bir özellik. Atom altı dünyaya açılan kapı aralanıyor yani.
Anlıyorum. Demek ki atomun merkezi sandığımız kadar sakin değil. Peki bu kararsız çekirdekler dedik, hani daha kararlı olmak için bir şeyler yayıyorlar. Kaynaklarda üç temel türden bahsediyor: Alfa, beta ve gama. Farkları ne bunların?
Evet, bu üçü temel bozunma yolları. Şöyle düşünelim, kararsız bir çekirdek fazla enerjili ya da parçacık dengesi bozuk. Bundan kurtulmak istiyor. Üç ana yolu var.
Nedir onlar?
Birincisi alfa, alfa bozunması. Çekirdek bildiğin bir paket fırlatıyor. İçinde iki proton, iki nötron var.
Yani helyum çekirdeği gibi bir şey mi?
Tam olarak o. Helyum çekirdeği e, iki proton olduğu için plus iki yüklü. Bu yüzden manyetik alanda falan sapıyor.
Ama bayağı iri bir parçacık bu alfa.
Ağır yani.
Evet, hantal. O yüzden çok uzağa gidemiyor. Havada birkaç santim anca. Hatta ince bir kağıt yaprağı bile şey, durdurabiliyor onu.
İlginç. Peki beta?
Beta bozunması biraz farklı. Orada çekirdekteki bir nötron durup dururken bir protona dönüşüyor.
Nötron protona mı dönüşüyor? Nasıl oluyor o?
İşte çekirdekteki zayıf nükleer kuvvetin işi bu. Bu dönüşüm sırasında da dışarıya yüksek enerjili bir elektron fırlatılıyor. İşte bu elektron beta parçacığı.
Elektron yani o zaman eksi yüklü.
Aynen, eksi bir yüklü. O da manyetik alanda sapıyor ama alfaya göre ters yöne tabii. Alfadan çok daha küçük ve hızlı olduğu için daha delici, daha girici.
Ne kadar girici mesela? Kağıt durdurur mu?
Kağıdı rahat geçer. Ama birkaç milimetre alüminyum levha falan yetiyor onu durdurmaya.
Anladım. Üçüncüsü de gamaydı sanırım.
Evet, gama ışınları. Bunlar parçacık değil ama. Bunlar aşırı yüksek enerjili fotonlar. Yani ışık gibi, X ışını gibi elektromanyetik dalga. Ama enerjileri çok daha fazla.
Foton dedin, yani yüksüz mü?
Aynen, yüksüzler. O yüzden elektrik ya da manyetik alandan hiç etkilenmeden dosdoğru ilerliyorlar ve giricilikleri muazzam.
Ne kadar muazzam.
Yani onları durdurmak için bayağı kalın kurşun bloklar ya da metrelerce beton falan gerekiyor. Genellikle de alfa veya beta bozunması olduktan sonra çekirdek hala biraz heyecanlıysa o fazla enerjiyi atmak için gama ışını yayıyor.
Anladım. Yani alfa ve beta daha çok parçacık atma, gama ise enerji boşaltma gibi bir şey.
Çok güzel özetledin, evet.
Manyetik alandaki davranışları da bu yüzden farklı o zaman. Kaynaklardaki çizimlerde de vardı. Alfa bir yöne, beta ters yöne sapıyor, gama ise dümdüz gidiyor.
Aynen. Bu onları ayırt etmenin de bir yolu zaten.
Peki, tamam, bu radyasyon türlerini anladık ama günlük hayatta biz bunlara en çok nereden maruz kalıyoruz? Benim aklıma hep nükleer santraller, kazalar falan geliyor ama...
İşte o çok yaygın bir yanılgı. Kaynaklardaki verilere bakınca da görünüyor, maruz kaldığımız radyasyonun ezici çoğunluğu, yani neredeyse dörtte üçü tamamen doğal kaynaklardan geliyor.
Doğal mı? Nasıl yani?
Evet, bildiğin doğadan, ayaklarımızın altındaki topraktan, soluduğumuz havadan, yediğimiz yiyeceklerden.
Şaka gibi.
Gerçekten öyle. Tıbbi uygulamalar, hani röntgenler, tomografiler falan, onlar ikinci sırada. Yaklaşık yüzde on beşlik bir payı var.
E, nükleer santraller?
Nükleer enerji santralleri ve geçmişteki o nükleer denemelerin katkısı, ortalama bir insan için yıllık dozun yüzde birinin bile çok çok altında kalıyor.
Vay canına. Peki nedir bu doğal kaynaklar? Toprak dedin mesela.
En önemlilerinden biri, belki de birincisi, toprak ve kayalarda doğal olarak bulunan uranyum var ya, işte onun bozunma zincirinde oluşan bir gaz var, radon gazı.
Evet.
Özellikle de radon iki yüz yirmi iki izotopu.
Radon, duymuştum sanki.
Çok büyük ihtimalle bu gaz renksiz, kokusuz, fark etmiyorsun. Ama topraktan sızıyor, evlerin temellerinden, bodrumlardan içeri girebiliyor. Özellikle de iyi havalandırılmayan yerlerde birikebiliyor.
Bodrum katları falan yani.
Aynen. Bulunduğun yerin altındaki toprağın jeolojik yapısı evindeki radon seviyesini direkt etkiliyor. Ve bu çoğu insan için en büyük tek radyasyon kaynağı aslında.
Yani oturduğumuz eve göre bile değişiyor bu durum. Çok ilginç. Başka doğal kaynak var mı?
Olmaz mı? Mesela uzaydan sürekli kozmik ışınlar geliyor. Yüksek enerjili parçacıklar bunlar. Atmosferimiz bizi büyük ölçüde koruyor ama yine de bir kısmı yeryüzüne ulaşıyor. Yüksek rakımlarda daha fazla mesela.
Uçak yolculuklarında falan daha fazla alıyoruz o zaman.
Evet, bir miktar daha fazla. Bir de tabii toprakta, suda, hatta kendi vücudumuzda bile doğal radyoaktif elementler var. Potasyum kırk diye bir izotop var mesela, potasyumun radyoaktif hali. Muzda bile bulunur. Vücudumuzun normal bir parçası.
Yani tamamen kaçış yok bu radyasyondan.
Mümkün değil. Sıfır radyasyonlu bir ortam yok dünyada.
Peki, madem kaçamıyoruz, bunun sağlığımıza etkisini nasıl ölçüyoruz? Kaynaklarda rad diye bir birimden bahsediyor. Neymiş o? Soğrulan doz birimiymiş.
Evet, Radiation Absorbed Dose. Bir dokunun, mesela vücudumuzun bir kısmının ne kadar enerji emdiğini gösteren fiziksel bir birim. Kilogram başına sıfır nokta sıfır bir joule enerji emilimi demek bir rad.
Tamam. Ne kadar enerji aldığımızı ölçtük ama bu enerjinin etkisi hep aynı mı?
İşte orada işler biraz karışıyor. Aynı rad dozu, yani aynı miktar enerji emilimi olsa bile farklı radyasyon türlerinin biyolojik etkisi aynı olmuyor.
Nasıl yani? Alfa, beta, gamma farklı mı etkiliyor?
Kesinlikle. Mesela alfa parçacıkları, hani dedik ya kısa mesafede duruyorlar diye, enerjilerini çok küçük bir hacme bırakıyorlar. Dolayısıyla hücrelere çok daha yoğun zarar verebiliyorlar. Aynı enerjiyi bırakan gama ışınına göre etkisi kat kat fazla olabilir.
Anladım. Daha yıkıcı yani, aynı enerjiyle.
Aynen. Bu yüzden biyolojik etkiyi daha iyi anlamak için R E M, Röntgen Equivalent Man ya da daha modern birimiyle Sievert, Sievert gibi birimler kullanılıyor. Bunlar sadece emilen enerjiyi, rad veya gray değil, radyasyonun türünü, alfa mı, beta mı, gama mı ve hangi dokunun akciğer mi, kemik iliği mi etkilendiğini de hesaba katıyor. Yani biyolojik risk açısından R E M veya Sievert daha anlamlı.
Yani sadece ne kadar aldığın değil, ne tür aldığın ve nereye aldığın da önemli.
Peki düşük dozlar, hani bu doğal yollarla sürekli aldığımız seviyeler?
Bilimsel olarak genel kabul gören görüş, teorik olarak her dozun ne kadar küçük olursa olsun sıfır olmayan bir risk taşıdığı yönünde. Ama tabii ki risk dozla birlikte artıyor. Ve şunu da unutmamak lazım. Bu düşük seviyelerdeki doğal radyasyonun ve tıpta kontrollü kullanılan radyasyonun riskleri, genellikle sigara içmek, araba kullanmak gibi diğer günlük hayat risklerimize kıyasla oldukça düşük kalıyor.
Tamamdır. Şimdi konunun iyice merkezine, atom çekirdeğine inelim mi biraz? Atomun o inanılmaz küçük merkezinde kütlenin neredeyse tamamı ve devasa bir enerji var dedik. İçinde de nükleon adını verdiğimiz parçacıklar, pozitif yüklü protonlar ve yüksüz nötronlar.
Evet, çekirdeğin yapı taşları.
Hatta kaynaklar diyor ki bu proton ve nötronlar bile daha temel parçacıklardan, kuarklardan oluşuyormuş. İnanılmaz küçük ölçekler bunlar. Peki benim aklıma takılan şu. Bu kadar küçük bir yerde bu parçacıklar nasıl bir arada duruyor? Özellikle protonlar. Hepsi artı yüklü, birbirlerini itmeleri gerekmez mi? Elektrik kuvveti yani.
Harika bir soru ve evet, kesinlikle itiyorlar. Protonlar arasındaki bu elektriksel itme kuvveti, yani Coulomb kuvveti, gerçekten çok güçlü ve onları birbirinden ayırmaya çalışıyor.
Üstelik bu kuvvetin menzili uzun, yani çekirdekteki her proton diğer tüm protonları itiyor. E, o zaman nasıl dağılmıyor çekirdek? Hidrojen dışında bir şey olmaması gerekirdi.
İşte tam da bu noktada doğanın başka bir gücü devreye giriyor. Evrenin dört temel kuvvetinden bir diğeri, yeğin nükleer kuvvet. Bazen şiddetli kuvvet de denir.
Yeğin nükleer kuvvet.
Evet, bu kuvvet hem protonlar hem de nötronlar arasında, yani proton protonu, nötron nötronu, proton nötronu fark etmez, etki eden inanılmaz derecede güçlü bir çekim kuvveti.
Elektriksel itmeden daha mı güçlü?
Çok daha güçlü. Ama çok kritik bir farkla, menzili aşırı kısa. Yani sadece birbirine değecek kadar yakın olan nükleonlar arasında etkili. Biraz uzaklaşınca etkisi neredeyse sıfıra iniyor. Çekirdek boyutlarının ötesinde hissedilmiyor bile.
Anladım. Yani komşularını çok güçlü çekiyor ama uzaktakilere etkisi yok.
Aynen öyle. İşte bu kısa menzilli devasa çekim kuvveti, protonların birbirini itmesine rağmen çekirdeği bir arada tutan temel yapıştırıcı. O olmasa bildiğimiz madde olmazdı.
Yani çekirdekte sürekli bir savaş var gibi. Elektriksel kuvvet itiyor, yeğin kuvvet çekiyor. Peki bu denge neden bazılarında kuruluyor da bazıları radyoaktif, yani kararsız oluyor?
Her şey proton ve nötron sayısına ve bu iki kuvvet arasındaki hassas dengeye bakıyor. Hafif çekirdeklerde, mesela karbon on ikide altı proton altı nötron, proton ve nötron sayısı genelde eşit oluyor. Ve bu durumda yeğin kuvvet elektriksel itmeye rahatça baskın geliyor, çekirdek kararlı oluyor.
Tamam, peki ağırlaşınca ne oluyor?
Çekirdek ağırlaştıkça, yani proton sayısı arttıkça işler değişiyor. Çünkü proton sayısı artınca o uzun menzilli elektriksel itme kuvveti çok daha fazla artıyor. Her yeni proton diğer tüm protonlar tarafından itiliyor. Ama kısa menzilli yeğin kuvvet aynı oranda artamıyor çünkü o sadece en yakın komşuları etkiliyor.
Yani itme kuvveti daha hızlı artıyor.
Aynen. İşte bu artan itmeyi dengelemek için daha fazla nötrona ihtiyaç duyuluyor. Nötronlar artı yüklü olmadığı için itmeye katkıda bulunmuyorlar ama yeğin kuvvete katkı sağlıyorlar. Yani araya girip protonları biraz uzaklaştırıyorlar ve ekstra çekim kuvveti ekliyorlar. Bir nevi yapıştırıcı ve seyreltici görevi görüyorlar.
O yüzden mi ağır elementlerde nötron sayısı protondan fazla oluyor?
Tam olarak bu yüzden. Mesela uranyum iki yüz otuz sekizde doksan iki proton ama yüz kırk altı nötron var. Bayağı fark var.
Anladım. Nötronlar barışı sağlıyor bir nevi.
Bir yere kadar evet ama bunun da bir sınırı var tabii. Bir çekirdekte çok fazla proton olunca, genelde seksen üç protondan sonra, yani bizmut elementinden sonra, ne kadar nötron eklersen ekle, yeğin nükleer kuvvet o toplam itmeyi tam olarak dengeleyememeye başlıyor. Bu yüzden bizmuttan sonraki tüm elementlerin tüm izotopları radyoaktiftir.
Hepsi mi?
Hepsi. Ayrıca belli bir proton sayısı için ideal bir nötron sayısı aralığı var. Çok fazla nötronda, çok az nötronda çekirdeği yine kararsız yapıyor. İşte bu dengesiz, yani kararsız çekirdekler fazla enerjilerini ya da parçacıklarını atıp daha kararlı bir hale gelmek için radyoaktif bozunmaya uğruyorlar.
Peki bu bozunma ne zaman oluyor? Pat diye mi yoksa bir süreci mi var? Kaynaklarda radyoaktif yarı ömür diye bir şeyden bahsediyor. Neymiş o? Bir miktar maddenin yarısının bozulması için geçen süreymiş.
Evet, yarı ömür çok temel bir kavram radyoaktivitede. Bir radyoaktif izotopun ne kadar aceleci ya da ne kadar yavaş bozunduğunu gösteriyor. Ve en ilginç tarafı şu, tek bir atom çekirdeğinin tam olarak ne zaman bozunacağını asla bilemeyiz. Bu tamamen rastgele, kuantum mekaniksel bir olay.
Tek atomu bilemiyoruz yani.
Hayır. Ama elimizde çok sayıda atomdan oluşan bir örneklem varsa, mesela bir gram radyoaktif madde, o zaman işler değişiyor. İstatistiksel olarak o atomların tam yarısının bozunması için belirli ve sabit bir süre gerektiğini biliyoruz. İşte bu süreye o izotopun yarı ömrü deniyor.
Anladım. Yani topluluk olarak tahmin edebiliyoruz.
Kesinlikle. Mesela kaynakta da örneği var, radyum iki yüz yirmi altı. Yarı ömrü bin altı yüz yirmi yıl. Diyelim bir gram radyum iki yüz yirmi altı ile başladın, tam bin altı yüz yirmi yıl sonra geriye yarım gram radyum iki yüz yirmi altı kalıyor.
Kalan yarısı ne oluyor?
Başka bir elemente dönüşüyor, bozunuyor yani. Sonra bin altı yüz yirmi yıl daha geçiyor, o yarım gramın da yarısı gidiyor, çeyrek gram kalıyor.
Bu böyle katlanarak devam ediyor.
Diğer uçta da uranyum iki yüz otuz sekiz var demiştin.
Evet, onun yarı ömrü dört buçuk milyar yıl. Neredeyse dünyanın yaşı kadar. Bazı izotopların yarı ömrü ise saniyenin milyonda biri kadar kısa olabiliyor. Ve en önemli nokta. Bu yarı ömür değeri o izotop için bir parmak izi gibi sabittir. Ve sıcaklık, basınç, kimyasal ortam gibi dış etkenlerden hiç etkilenmez. Tamamen çekirdeğin iç yapısı ile ilgili bir özellik.
bin altı yüz yirmi yıl. Cury'lerin bulduğu radyumun yarısı hala duruyor demek ki. Müthiş bir şey. Peki bir çekirdek bozunduğunda sadece alfa, beta, gama mı fırlatıyor yoksa kendisi de mi değişiyor? Hani simyacılar hep kurşunu altına çevirmeye çalışmış ya. Elementler dönüşebilir mi gerçekten?
İşte radyoaktivitenin bir diğer mucizesi de bu. Evet, dönüşebilir. Hatta radyoaktif bozunmanın tanımı tam da bu. Elementlerin dönüşümü. Buna transmutasyon diyoruz.
Ciddi misin? Nasıl oluyor?
Şöyle, bir çekirdek alfa veya beta parçacığı yaydığında içindeki proton sayısı değişir. Değil mi?
Evet, alfada iki proton gidiyordu, beta'da bir nötron proton oluyordu. Yani proton sayısı bir artıyordu.
Aynen. Ee, bir elementin kimliğini belirleyen şey neydi? Proton sayısı. Periyodik tablodaki yeri yani.
Atom numarası.
İşte o. Proton sayısı değişince atom numarası değişir. Atom numarası değişince de element değişir. Simyacıların hayali doğada kendiliğinden oluyor aslında.
Vay canına. Örnek verebilir misin?
Tabii. Alfa bozunmasında iki proton, iki nötron gitti. Atom numarası iki azalır, kütle numarası dört azalır. Mesela uranyum doksan iki protonlu alfa bozunması geçirince toryuma doksan protonlu dönüşüyor.
Uranyum, toryum oluyor. Peki beta'da?
Beta bozunmasında nötron protona dönüştü, elektron fırladı, atom numarası bir artıyor çünkü bir proton kazandı, kütle numarası değişmiyor çünkü bir nötron gitti ama yerine bir proton geldi. Mesela meşhur karbon on dört, altı protonlu, beta bozunmasıyla azot on dörde, yedi protonlu dönüşüyor.
Karbon azota dönüşüyor, inanılmaz. Peki gama?
Gama bozunmasında proton sayısı değişmiyor. Sadece çekirdek fazla enerjisini atıyor. O yüzden gama bozunması tek başına element dönüşümüne yol açmaz. Genellikle alfa veya beta'dan sonra olur zaten. Hatta bazı ağır elementler kararlı bir yapıya, genellikle kurşunun bir izotopu oluyor bu, ulaşana kadar peş peşe bir sürü alfa ve beta bozunması geçiriyor.
Buna bozunma zinciri diyoruz.
Anladım. Yani bir element diğerine dönüşüyor ve bunun ne kadar sürede olacağını da yarı ömür sayesinde biliyoruz. Bu özelliklerin kesin pratik bir kullanımı vardır. Kaynaklarda radyometrik yaş tayini diye bir yöntemden bahsediyor. Nedir bu? Nasıl çalışıyor?
Bu, radyoaktivitenin belki de en bilinen ve en etkileyici uygulamalarından biri. Özellikle karbon on dört C on dört yöntemi var ki, arkeoloji ve paleontolojide resmen bir devrim yarattı.
Karbon on dört. Nasıl işliyor bu?
Mantığı aslında çok zarif. Şöyle, atmosferin üst katmanlarında hani o kozmik ışınlar var ya, onlar sürekli atmosferdeki azot atomlarına çarpıp onları radyoaktif karbon on dört atomlarına dönüştürüyor.
Evet.
Bu C on dört de aynı normal karbon on iki gibi oksijenle birleşip karbondioksit molekülleri oluşturuyor.
Tamam. Atmosferde hem normal C O iki var hem de içinde C on dört olan C O iki var yani.
Aynen. Sonra ne oluyor? Bitkiler fotosentez yaparken bu C O ikiyi alıyorlar. Yani hem normal C on ikiyi hem de radyoaktif C on dördü bünyelerine katıyorlar. Hayvanlar da bitkileri yiyerek ya da başka hayvanları yiyerek bu karbonları alıyor. Biz dahil.
Yani canlılar yaşarken sürekli C on dört alıyorlar.
Evet ve yaşadıkları sürece dışarıyla sürekli madde alışverişi yaptıkları için vücutlarındaki C on dördün C on ikiye oranı atmosferdeki oranla yaklaşık olarak aynı kalıyor. Bir denge durumu var yani.
Peki ölünce ne oluyor?
İşte kilit nokta orası. Canlı öldüğünde artık dışarıdan C on dört alımı duruyor. Nefes almıyor, yemek yemiyor. Ama vücudundaki mevcut C on dört radyoaktif olduğu için o meşhur beş bin yedi yüz otuz yıllık yarı ömrüyle yavaş yavaş bozunmaya devam ediyor ve azot on dörde dönüşüyor.
Normal C on ikiye ne oluyor?
O kararlı olduğu için miktarı değişmiyor, sabit kalıyor.
Anladım. Yani zaman geçtikçe C on dört azalıyor ama C on iki aynı kalıyor. Oran değişiyor.
Aynen öyle. Binlerce yıl sonra bir arkeolog geliyor, eski bir kemik, bir odun parçası ya da kömürleşmiş bir tohum buluyor. Laboratuvarda bunun içindeki C on dört C on iki oranını ölçüyor. Bu oranı canlının yaşarken sahip olduğu ve atmosferdekiyle aynı olan oranla karşılaştırıyor. Aradaki fark C on dördün ne kadarının bozunduğunu gösteriyor. Yarı ömrü de bildiğimiz için geriye doğru hesaplayıp o canlının yaklaşık olarak ne zaman öldüğünü bulabiliyoruz.
Muazzam bir yöntem. Adeta ölen organizmanın içinde işleyen bir saat gibi. Peki ne kadar eskiye gidebiliyoruz bu saatle?
C on dördün yarı ömrü beş bin yedi yüz otuz yıl dedik ya, bu görece kısa bir süre aslında jeolojik zamanlar için. O yüzden bu yöntemle en fazla e, yaklaşık elli bin yıl öncesine kadar güvenilir yaş tayini yapılabiliyor.
Daha eski kalıntılarda C on dört o kadar azalmış oluyor ki ölçmek çok zorlaşıyor.
elli bin yılda fena değil aslında insanlık tarihi için. Peki daha eskiler, milyonlarca yıllık fosiller, kayalar?
Onlar için başka sahaklar var. Çok daha uzun, yarı ömürlü izotoplar kullanılıyor. Mesela uranyum iki yüz otuz sekizin kurşun iki yüz altıya bozunması. Onun yarı ömrü dört buçuk milyar yıl. Ya da potasyum kırkın argon kırka bozunması, onunki de bir nokta yirmi beş milyar yıl. İşte bu tür yöntemlerle kayaçların, minerallerin, dolayısıyla da dünyanın ve hatta güneş sistemindeki diğer gök cisimlerinin yaşını belirleyebiliyoruz.
Harika, gerçekten inanılmaz bir alan bu nükleer fizik. Evet, bugün radyoaktivitenin keşfinden başladık, türlerini, doğal kaynaklarını, biyolojik etkilerini konuştuk. Sonra çekirdeğin içine daldık, o temel kuvvetlerin dansını, kararlılık dengesini, yarı ömrü ve elementlerin dönüşümünü gördük. Hatta karbon on dört ile geçmişe nasıl baktığımızı anladık. Bütün kaynaklar şunu gösteriyor: kararsız çekirdeklerin bu kendini dengeleme çabası, yani radyoaktivite, evrende çok temel ve çok etkili bir süreç.
Kesinlikle öyle. Çekirdekteki o hassas kuvvetler dengesi, maddenin neden bu şekilde var olduğundan tut da yıldızların nasıl parladığına kadar pek çok şeyin temelini oluşturuyor. Ve bu karmaşık konuları hani adım adım ve anlaşılır bir dille sunan kaynaklar bulmak önemli. Hacı Veli Torun'un derlediği bu materyaller de o açıdan konuyu kavramak için gerçekten değerli bir başlangıç noktası sunuyor.
Bitirirken sana da üzerinde düşüneceğin bir soru bırakalım o zaman. Çekirdeği bir arada tutan o inanılmaz güçlü yeğin nükleer kuvvetten bahsettik. Bu kuvvet sadece atomları bir arada tutmakla kalmıyor, aynı zamanda güneş gibi yıldızların enerjisinin kaynağı olan füzyonun ve nükleer santrallerde kullandığımız fisyon enerjisinin de temelinde yatıyor. Şimdi düşünelim, acaba biz bu temel kuvveti, özellikle yeğin nükleer kuvveti gelecekte çok daha iyi anlayıp belki de hassas bir şekilde kontrol edebilirsek, sence bu bize enerji üretiminden malzeme bilimine, hatta evrenin sırlarına uzanan ne gibi şu an belki hayal bile edemediğimiz kapılar açabilir? Bu potansiyel hakkında ne düşünüyorsun?